Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Levels Cat oynayacağız. Aslında Levels Cat değil, normal Cat. Neden oyunun adını? Oyun güzel. Arkadaşlar şu an yani bu oyun amacı şu. Yani böyle silahlarınız oluyor. Böyle önünüze gelen adamları vurmaya çalışıyorsunuz. Yani oyun amacı bu. Ama çok da eğlenceli bir oyun. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın yani. Çok iyi oynamıyorum. Ama kötü de oynamıyorum. Yani birkaç kişi vurduğumda oyun amacını anlayacaksınız zaten. Görmedim. Vurdum. Uf, ikincisinde vurdum. Çok güzel oldu. Üçüncü vuramadım. Önümüzden geliyor. Beleş alacaktım. Öldüremedim. Hop. Evet. Kill. Oyun sesleri de çok güzel. Bu yüzden bu oyunu seviyorum. Videosunu da çekmek istedim. Bayağıdır video gelmiyordu. Bundan sonra her iki günde bir video gelecek. Tabi bildirimleri açtıysanız size video çektiğim anda bildirim gelecek ve siz videomu izleyebileceksiniz. Hala abonelikten çıkmayanlar için çok teşekkür ederim. Yani video çekmeye devam edeceğim. Hiçbir zaman bırakmadım. Bırakmayacağım da bu YouTube'u. Yani beni izleyip abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Evet. <clears throat> Burada. Bir de tam kafadan. Ding. Vurdum. Şunu da vuralım. Beleş. Şu geliyor. Tamam. O da gitti. Bir tane daha. Ah. Kafam köpek oldu. Neyse diyeceğim tek şey bu. Oyun güzel. <laughs> Bir tek bu. Yani daha bir şey göstermedim. Arkadaşlar şurada shop var. Dur önce şurayı göstereyim. Arkadaşlar bir de oyun bitiyor. Böyle.
Şurayı seçeceğim ben. Arkadaşlar shop'tan buradan neydi adı ya? İşte knife diyeceğim ben. Knife. Buradan bıçağınızı istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz ama levellerinize göre. Yani ne kadar level atlarsanız o kadar güzel bıçaklar alabiliyorsunuz. Yani şu güzel olabilir diye ben bunu alacağım. Görünüşü kötü ama bir şey olmaz. O en sonunda bu var. Şunu alacağım. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi oyuna girecek zaten. Diye. Direkt ben bunu aldım. Dur, arkadan biri mi var? Yok. Onlar of, dur dur dur. Tam da önlerine geldim. Burada. İkinci de geliyor mu? İkinci geliyor mu? İkinci de geldi. Biraz dondu. Dur dur dur, öleceğim. <laughs> Ölmedim. Şansa bak. Öldüm. Hoppa. Öldürmeye geliyor. Başka neye gelecek? Öldüm. Manyak dede. İşte benim aldığım bıçaktan vurduğunuzda işte böyle ses çıkıyor. Şurada hepsi. Hepsi burada. Hop. Kill. Hep arkadan vuruyorlar bunlar. Ne oluyor ya? Tak tak tak. Öyle ses geliyor. Arkadaşlar bu videoya 75 like gelirse bunun ikinci bölümünü de çekerim. Belki çekerim. 75 like gelirse tabii. Ah, öldüm. Oyun güzel arkadaşlar. Bayağı da sarıyor. Yani bunu yarım saat bile oynayabilirsiniz böyle aralıksız. Eğlenceli oyun. Bazı yanları da komik. Mesela şu. Mesela hep öldürdüğünüz bir adamı böyle yapabiliyorsunuz. Nope. Adamlar da tabii sinirleniyor.
Aşağıdan geçtikleri anda vuracağım. Ama beklemiyorum. Vuramadım. İkinci de vurdum. Headshot. Sesler de çok güzel. Aha, kaç. Koruması var. İkinci kez. Aynı adamı ikinci kez vurdum. Aha, bıçakla vurdum. Adam full pembe. Böyle saklanalım. Şuradalar. Önüme gelene bir kılıç. Of, headshot. Nasıl attım acaba? Of, çok iyiyim ya. Çok güzel değil mi? Evet, o adam yukarıdan geliyor ve ben de onu vuruyorum. Salla kafadan gideceksin. Şu üstü değiştirsem mi ya? Bence güzel duruyor bu üst. Değiştirmeyeceğim. Herkese headshot. Önümüze gelene bir headshot sanki. Aa, vuramıyorum. Ne oldu ya? Siyah adam da biraz iyi oynuyor. Az önce ben iyi oynamıyordum dedim. Ne oldu bana ya? Biraz şey oldu. Of, of headshot. Bir de şuna of. Üf. Kill streak. Şunu da öldür. Hadi hadi. Kaç kaç. Ah. Ding ding. Gelin bakalım buraya. Evet. Neredesiniz? O ne ya? Neredesin? Al bunu. Sen de bunu al bari. Sen de bunu al. Alamadı. Arkamdan gelmiş. İki tane de adam aynı. Hop. Vuramadım. Küçücük kafası var ya. Vuramıyorum. Vuramadım.
Pusmuştu. Ben kazandım. Şurada adam. Hiç öyle zıplamaya gerek yok. Çok basit. Şöyle. Ay öleceğim. Ay ne ya. Adam kendini suya attı. Ah ne oldu? Oradayım. Öleceğim. Üf, kill streak. Neredesiniz? Hoppa, dur dur dur. Bu tur bitince video bitiririm artık. Bunun belki ikinci bölümü gelir. 75 like gelirse bölümün ikincisini çekeceğim. Yani 50 like'ı geç.